Bayezid neredeymiş peki?
Vallahi bir malumatım yok sultanım. Hadiseden sonra saraydan ayrılmışlar.
Sultanım, bağışlayın. Fakat dediğim gibi hünkârımız kimseyi görmek istemiyorlar.
Hakikati görsün kafi. Hünkârım, size bu mektubu bana bahşettiğiniz bütün makamlardan, mevkilerden azade yazıyorum. Cüretimin, isyanımın, feryadımın yegane kaynağı şu sızlayan anne yüreğimdir. Zira bugün işittiğim bir haber beni ziyadesiyle müteessir etti. Derinden yaraladı. Öğrendiğime göre Şehzadem Selim'le alakalı bir karar vermiş, adeta onu veliaht ilan etmişsiniz. Evvela inanmak istemedim. Zira yedi iklimin padişahı Sultan Süleyman Han böyle bir hata yapmaz, yapamaz dedim. Lakin hakikati idrak edince sükûtu hayale uğradım. Hata yaptınız hünkârım. Selim de Bayezid da sizin oğlunuz. Sizin canınızdan, kanınızdan iki aslan parçası. Onlardan birini seçmek, diğerinden vazgeçmektir. Ki vazgeçtiğiniz şehzade öbürüne haset eder, kin tutar. Habil'le Kabil'i hatırlayın hünkârım. Alemlerin Rabbine adak adayan iki kardeşi. Birinin adağı kabul edilirken diğerinin adağı kabul görmemişti. Kabil'i kardeşini öldürmeye iten işte bu hasetti. Ateş nasıl odunu yer yutarsa, haset de iyilikleri yer yutar. Elde bir avuç kül kalır geriye. Siz bir cihan hükümdarısınız. İktidarın, gücün mutlak hakimisiniz. Ancak malumunuz üzere Osmanlı töresinde veliahtlık yoktur. Tahta kimin çıkacağına ancak Yüce Rabbim karar verir.
Sizin şu yaptığınız Bayezid'le Selim arasındaki savaşı körükler sadece. Ben andolsun ki böyle bir tercihte bulunmayacağım. Bayezid da Selim de benim canımdan can. Onları ben doğurdum. Ben büyüttüm. Ben yetiştirdim. Bir anne olarak zinhar birini seçip öbürüne sırt çevirmem. Duam ve dileğim odur ki siz de bir baba olarak aynısını yapasınız. Bayezid,
Validem hayli yorgunum. Mühim değilse başka bir vakit konuşalım.
neler olduğunu işittim. Hünkâr babanın gözlerine bakıp ne söylediğini biliyorum. Sükûtu hayale uğradığını görüyorum. Lakin üzülme, öfkelenme. Hünkârımız belli ki çok düşünmeden kızgınlıkla söyledi o lafları. Böyle vakitlerde en doğru şey sakin olmaktır.
Nasıl sakin olayım validem? Hünkârımız beni de cennetinden kovdu. Üstelik işlemediğim bir suç yüzünden. Düzmece Mustafa isyanına ben destek olmuşum. Onlara sandık sandık altın göndermişim. Hatta isyanı ben çıkarmışım. Nasıl inanır böyle iftiralara validem? Bu tıynette biri miyim ben?
Zinhar, böyle bir fesada bulaşmadığından adım kadar eminim.
Hünkârımızın şüpheleri var ama. Bu işin altından da Selim çıkacak, göreceksiniz validem. Beni hünkârımızın gözünden düşürmek istiyordu, muvaffak da oldu. Eminim düğün bayram ediyordur şimdi.
Bayezid, öfken gözlerine perde çekmiş. Ağzından çıkan lafları kulağın işitmiyor. Öfkene gem vur. Ve sakın kardeşine iftira atma. Selim böyle bir şey yapmaz. Böyle bir şeye cesaret edemez.
Yapar validem. Yapar. Korku insana her şeyi yaptırır.